İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün 21 Kasım 2022 Pazartesi ETV Ana Haber başlıyor. İYİ Parti Kocasinan Meclis Üyesi Muharrem Yiğen, Kocasinan İlçe Başkanlık adayını duyurdu. Yiğen iddialı konuşarak seçimler bittiğinde Kocasinan İlçe Başkanı olacağım dedi. İYİ Parti Kocasinan Meclis Üyesi Muharrem Yiğen, Kocasinan ilçesi için adaylığını duyurdu. İYİ Parti Kayseri İl Başkanlığı'nda yapılan basın toplantısında konuşan Muharrem Yiğen, iddialı sözler kullanarak yapılacak olan kongreden sonra Kocasinan İlçe Başkanı olacağını söyledi.
Bu bir bayrak yarışı. Ve ben bu bayrağı mevcut ilçe başkanımızdan, diğer aday olan Muharrem kardeşimizden adaşım, daha iyi yapabileceğimi düşünüyorum. Daha iyi yapabileceğim noktasında kendime güveniyorum. Bununla ilgili bir tereddütüm, aklımda bir soru işareti yok. Kapalı kapılar ardında bazen başka bir yerlerde küskünlükler, kırgınlıklar olmasın, birlik beraberlik olsun diye konuşma yapan birçok değerli büyüklerimle karşılaşıyorum, görüyorum ama aslında sorunu da kendilerinin yarattığını biliyorum. Ben yapılacak olan kongreden sonra 4 Aralık günü akşam 6'yı çeyrek geçe sonuçlanır diye düşünüyorum. Bitmiş olur en azından başkanlık noktasında. Ben Kocasinan ilçe başkanıyım. Mevcut yönetim 4 Aralık günü akşam ilçe başkanıyım. Eğer tarihlerde bir değişiklik olmazsa herhalde 7'sinde de mazbatamı alacağım. 5 ay sonra, 6 ay sonra ne zaman yapacaklarını belki bilmiyoruz. Belki Mayıs'ta, belki Haziran'da bir genel seçim var ve bu genel seçimde bizim daha fazla görünür olmamız lazım. Daha fazla vatandaşın içinde olmamız lazım. Daha fazla istekleri, talepleri dinleyip gerekli yerlere iletmemiz lazım. Bu seçimlere partimizi, Kocasinan Teşkilatı'nı daha başarılı bir şekilde götüreceğimi düşünüyorum. Alacağımız oy oranının daha fazla olması için çalışacağım. Bunu herkes yapmak gayretinde olduğunu söylüyor ama sahaya çıkıldığı zaman birazcık Kocasinan'da özellikle ben geride kaldığımızı düşünüyorum. Hepinizin desteğiyle birlikte Kocasinan'da bayrağı bir adım daha ileriye taşıyacağımızı düşünüyorum.
Muharrem Yiğen'in basın açıklaması öncesinde konuşan İYİ Parti Kayseri İl Başkanı Sebahat Ataman, amaçlarının yapılacak olan ilk seçimde mevcut iktidardan kurtulmak olduğunu ifade etti.
Bu kongre süreci içerisinde hiç kimsenin burnunun kanamayacağını, kaybedenin olmayacağını, kazananın İYİ Parti olacağını Hep söyledik, yine söylüyoruz. Bugüne kadar da çok şükür bu şekilde geldik. Yapacağımız 3 ilçe kongresinde de aynı duyarlılıkla kaybedenin olmadığı, kazananın olduğu, o an o saat itibariyle kongrenin bitmesiyle birlikte yeniden tek vücut halde hep beraber elimizden gelen çalışmaları yapacağımızı biliyorum. Arkadaşlarım da böyle düşündüğüne inanıyorum. Çünkü amacımız parti içi mücadele değil. Bu bir bayrak yarışı, daha iyi yapabilirim diye kendini öne çıkartabilmek. Amacımız yapılacak olan ilk genel seçimde mevcut iktidardan kurtulma amacı. Yaşadığımız sıkıntıları hepimiz biliyoruz ve bir an önce de bu iktidardan, tek adam rejiminden kurtulmanın yollarını arıyoruz.
Uzman pedagog Esra Eren Mutlu, siber zorbalığın Milli Eğitim Bakanlığı'nın yönetmeliğine göre disiplin suçu olduğunu söyledi. Uzman pedagog Esra Eren Mutlu, Milli Eğitim Bakanlığı'nın Ortaöğretim Kurumları yönetmeliğine göre siber zorbalığı disiplin suçu olarak gördüğünü belirterek, siber suçlara karşı görevli kişilerin artırılması ve gerekli yasal düzenlemelerin yapılması gerektiğini söyledi.
Milli Eğitim Bakanlığı da Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliği'nin madde 11'ine eklemiş akran zorbalığı ve siber zorbalığın disiplin suçu olduğuna dair ilgili maddeyi değiştirerek yayınlamışlar ve bu konuda gerçekten yapılmış güzel çalışmalardan biri oldu. Okul yöneticilerine ve öğretmenlere, çalışanlara, öğrencilere ve eğitim ortamlarında bulunan diğer kişilere sözle, davranışla veya sosyal medya üzerinden hakaret etmek, hakareti paylaşmak, başkalarını bu davranışla kışkırtıp tehdit etmek. Siyasi, ideolojik, müstehcen ve yasaklanmış araç, gereç, doküman ve benzerlerini paylaşmak, dağıtmak, duvarlara ve diğer yerlere asmak, yazmak ve bu amaçlar için bilişim araçlarını, okul araç gereçlerini ve eklentilerini kullanmak. Bilişim araçları ve sosyal medya yoluyla eğitim ve öğretim faaliyetlerine kişi ve kurumlara zarar vermek. Okul yöneticilerinin, öğretmenlerin ve çalışanların diğer öğrencilerin izinsiz olarak görüntülerini çekmek, paylaşmak, tekrarlayan çeşitli davranışlarıyla başka öğrencinin sosyal ve duygusal gelişimini olumsuz yönde etkileyecek şekilde akran zorbalığı yapmak olarak ilgili maddeye eklenmiş. Gerçekten yapılması gerekeni yapmış Milli Eğitim Bakanlığı. Gerçekten bu konuda tebrik etmek lazım bakanlığımızı. Bilişim hukuku ve siber suçlarla mücadele ekiplerinin sayılarının arttırılması, gerekli kanun düzenlemelerinin yapılması derhal ve acilen. Bu konuda asla zaman kaybetmeden ilgili uzmanların yetiştirilmesini özellikle gönülden rica ediyorum, diliyorum, istiyorum. Çünkü ortamın içerisinde direkt bu olaylara maruz kalan ve bununla ilgili araştırma yapan biri olarak bunun çok acilen yapılması gerektiğini ayrıca belirtmek istiyorum.
Ayrıca bu teknolojik suçların yaptırımlarının ağırlaştırılması gerektiğini düşünüyorum. Neden? Çünkü gerçek hayatta beden olarak bir toplum var, sizi kontrol eden kanunlar var. Bir suç işlemekte elbette zorlanırsınız. Kolay işleyemezsiniz o suçu ama vicdani ve ahlaki boyutunu düşünürseniz işin, gizli kapaklı, kimliğinizi belli etmeden başka insanlara zarar vermenin cezası ağır olmalı. Çünkü bu psikolojik ruh sağlığı, ruh sağlığını zedeleme oluyor. Çok ağır bir yaptırım gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Travma sonuçta olabilir. Doğru, doğru söylüyorsunuz.
Mevsim normallerinin üzerinde seyreden hava sıcaklığı bu hafta içinde düşecek. Haftanın içinde sağanak yağış geçişleri bekleniyor.
Meteoroloji 7. Bölge Müdürlüğü'nün son değerlendirmelerine göre Kayseri ve ilçelerinde hava sıcaklıkları 20 derecelerden 11 derecelere kadar gerileyecek. Kent merkezinde yarın Perşembe ve Cuma günleri yağmur geçişleri bekleniyor. Önemli kış turizm merkezlerinden Erciyes'e Perşembe günü karla karışık yağmur, Cuma günü kar yağması bekleniyor. Erciyes sıcaklıkların da en yüksek 9 derecelerden 2 dereceye, en düşük -1 dereceye kadar gerilemesi tahmin ediliyor.
Melikgazi Belediyesi Anbar 19 Mayıs Mahallesi'nde hayırsever işbirliği ile Hisar Camii'nin yapımına başlayacak.
Melikgazi Belediyesi Anbar 19 Mayıs Mahallesi'nde hayırsever işbirliği ile Hisar Camii'nin yapımına başlayacak. Yapılacak cami hakkında açıklamalarda bulunan Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, 19 Mayıs Mahallesi'nde şu anda gerekli olan, vatandaşlarımızın yoğun olduğu ve ihtiyacı olan bir bölgede ihalemizi yaptık. İnşaatı başlayacak. Camimiz zemin ve bayanlar mahfili olmak üzere bahçesinde 55 metrekare bir de şadırvanı ile hizmet verecek. 7 milyon 500 bin TL yatırım bedeline sahip olan camimizin yakında temelini atacağız dedi.
Yahyalı'da Kayseri Büyükşehir Belediyesi ve Yahyalı Belediyesi işbirliği ile Taşhan Mahallesi Ortaokulu bahçesine yaptırılan halı saha törenle hizmete açıldı.
Yahyalı'da Kayseri Büyükşehir Belediyesi ve Yahyalı Belediyesi işbirliği ile Taşhan Mahallesi Ortaokulu bahçesine yaptırılan halı saha törenle hizmete açıldı. Açılış törenine Yahyalı Kaymakamı Mehmet Kaya, Yahyalı Belediye Başkanı Esat Öztürk, İlçe Milli Eğitim Müdürü Ahmet Kafalı, ilçe parti temsilcileri, protokol üyeleri, muhtarlar, vatandaşlar ve öğrenciler katıldı. Yahyalı Belediye Başkanı Esat Öztürk konuşmasında desteklerinden dolayı Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti.
Bu mutlu anımızda, mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için her birinize ayrı ayrı gönülden teşekkür ediyorum. Efendim, tarlada izi olmayanın ne derler?
Yüzü olmaz derler Sayın Kaymakamım. Allah'a hamdolsun Taşhan mahallemizde de hem izimiz var. Buraya da gelmeye de yüzümüz var. Ben bu manada Taşhanlı dostlarımızı seviyoruz.
Yahyalı Kaymakamı Mehmet Kaya ise konuşmasında ilçemizin hangi mahallesine gidersem gideyim çok güzel yatırımlar görüyorum ifadelerini kullandı.
İlçemizin hangi köyüne gidersem gideyim çok güzel yatırımlar görüyorum. Sizlerin tabii gayretleri vesilesiyle. Sizlerin Büyükşehir Belediye'mizi harekete geçirmesi, kurumlarımızı harekete geçirmesi vesilesiyle olduğunu düşünüyorum. Bu son zamanlarda yapılan yatırımları. Bu güzel halı sahaları görüyoruz başkanım. Yani gerçekten vesile olanlara, sizlere, Büyükşehir Belediye'mize, çalışan personellere ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Talas Belediyesi yol yapım ve asfalt ekipleri sonbaharın son günlerinde çalışmalarını hız kesmeden sürdürüyor.
Talas Belediyesi yol yapım ve asfalt ekipleri sonbaharın son günlerinde çalışmalarını hız kesmeden sürdürüyor. Belediyeye bağlı ekipler Ali Dağı Yolu ve Reşadiye Mahallesi ile ilçenin değişik bölgelerinde asfalt serimini gerçekleştirdi. İlk olarak Endürlük Caddesi Ali Dağı giriş yolunda çalışan ekipler 250 metre uzunluğunda ve 10 metre genişliğindeki yolun altyapısını tamamladı. Zemin sıkılaştırma ve düzeltme işlemlerinin ardından ekipler yola 350 ton sıcak asfalt serdi. Ekiplerin bir diğer çalıştığı nokta ise Reşadiye Mahallesi Nurgül 1. Sokak oldu. Zaman zaman daralan ve eğimlerin bulunduğu yoldaki düzenlemeleri tamamlayan ekipler daha sonra sıcak asfalt serimine geçti. 300 metre uzunluğunda ve 8 metre genişliğindeki yolda 350 ton sıcak asfalt kullanıldı. Kış öncesi yolların kalitesini arttırmayı hedefleyen Talas Belediyesi hava şartlarının el verdiği müddetçe çalışmalarını sürdürecek.
Efendim şimdi de Kayseri ve çevresinde son 24 saatte yaşanan asayiş olaylarından derlediğimiz haber turunu izleyelim.
İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri Bahçeli Evler, Gesi, Fatih, Buğdaylı, Erciyes Evler ve Kocasinan mahallelerinde belirlenen adreslere operasyon düzenledi. Operasyonda haklarında çeşitli suçlardan 3 yıl ila 12 yıl arasında kesinleşmiş hapis cezası bulunan 3 kişi, toplamda 11 kişi yakalandı. Yakalanan kişilerden 8'i işlemleri akabinde serbest bırakılırken 3'ü kapalı ceza infaz kurumuna teslim edildi. Kayseri'de kimliği belirsiz kişi ya da kişiler kuyumcu dükkanında hırsızlık yaptı. İhbar üzerine olay yerine giden polis ekipleri hırsızlık şüphelilerinin yakalanması için çalışma başlattı. Olay Melikgazi ilçesine bağlı Cumhuriyet Mahallesi'nde bulunan Gazioğlu Çarşısı'nda meydana geldi. Kimliği henüz belirlenemeyen kişi ya da kişiler kuyumcu dükkanında hırsızlık yaptı. İhbar üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen polis ekipleri hırsızlık şüphelilerinin yakalanması için çalışma başlattı.
Kayseri'de yolcu otobüsü seyir halindeyken alev aldı. İtfaiye ekipleri yangını söndürdü. Yangın Melikgazi ilçesine bağlı Germir Mahallesi Sivas Bulvarı üzerinde meydana geldi. Yolcu otobüsünden duman çıkmasıyla durumu fark eden şoför ve yolcular aracı boşalttı. Alev alan araç olay yerine intikal eden itfaiye ekiplerince kontrol altına alındı. Yangın kısa sürede söndürülürken herhangi bir can kaybı olmadığı bildirildi. Yangının çıkış sebebi ise araştırılıyor.
Kayserispor'un milli futbolcusu Onur Bulut'un Çekya maçında sergilediği futbol takdir topladı.
A Milli Futbol takımımızın Çekya ile oynadığı hazırlık maçında ilk 11'de sahaya çıkan ve 90 dakika boyunca oyunda kalan Onur Bulut'un sergilediği performans beğeni topladı. Teknik direktör Kuntz'un ilk 11'de şans verdiği Onur Bulut, sağ kanatta oyuna katkısı ile izleyenlerin ve teknik heyetin geçer notunu aldı. A Milli Futbol takımımızın 2-1 kazandığı maçta görev alan Onur Bulut'un performansı Kayserispor camiasında da büyük memnuniyet uyandırdı.
Bölgesel Amatör Lig 6. gruptaki Kayseri derbisinde 3 gol vardı. Renktaşların mücadelesinde son gülen Talas Gücü Belediyespor oldu.
Bölgesel Amatör Lig 5. grupta mücadele veren Talas Gücü Belediyespor ile Hacılar Erciyesspor 8. hafta maçında karşı karşıya geldi. Atatürk Spor Kompleksi yan sahada oynanan maçta 3 gol vardı. İlk yarısı 1-1 biten maçın son dakikalarında ikinci golü bulan Talas Gücü Belediyespor 3 puanı sahibi oldu. Müsabakaya namağlup başlayan iki Kayseri ekibinin maçında ilk gol Hacılar Erciyesspor'dan geldi. Sarı lacivertler Mehmet Tatlı'nın penaltı golüyle öne geçti. Müsabakanın 22. dakikası oynanırken Oğuz'un ortasında topa ters bir vuruş yapan İsmail Odabaşı kendi kalesine golü attı ve skora denge geldi. İlk yarısı 1-1 biten maçın ikinci yarısına golü bulan Talas Gücü Belediyespor oldu. 90+3. dakika oynanırken Emir Yıldırım attığı golle takımına 3 puanı getiren isim oldu. Renk taşları müsabakasında kazanan Talas Gücü Belediyespor oldu. Maçın bitiş düdüğü sonrasında Talas Gücü cephesinde büyük sevinç, Hacılar Erciyesspor cephesinde üzüntü vardı. Bu netice sonrasında Talas Gücü Belediyespor puanını 18'e yükselterek namağlup unvanını korudu. Ligdeki ilk yenilgisini alan Hacılar Erciyesspor ise 11 puanda kaldı.
Bölgesel Amatör Lig 6. grupta mücadele veren Develi Gücü sahasında Yozgat ekibi Bozokspor'a mağlup olmaktan kurtulamadı.
Bölgesel Amatör Lig 6. grupta bulunan Develi Gücü sahasında Yozgat ekibi Bozokspor'a mağlup oldu. İlk 7 haftalık bölümde 7 puan toplayan Kırmızı Siyahlılar Bozokspor maçını puansız noktaladı. Develi ilçe stadında oynanan ve ilk yarısı golsüz sona eren maçın ikinci yarısında kalesine gol gören Develi Gücü buna karşılık veremedi ve müsabakadan 1-0 yenik ayrıldı. Develi Gücü'nün mağlubiyetine yol açan gol 80. dakikada Timurcan Gök'ün kafa vuruşu ile geldi. Bu sonuçla Develi Gücü son 4 maçında 1 beraberlik 3 yenilgi ile 7 puanda kaldı.
U15 Gelişim Ligi'nde mücadele veren Kayserispor ekibi sahasında oynadığı Gaziantep U15 maçını 3-1 mağlup noktaladı. U15 Gelişim Ligi'nde mücadele veren Kayserispor U15 takımı sahasında Gaziantep U15 ile karşılaştı. Sarı Kırmızılı temsilcimiz Erkilet Stadında oynanan ve 4 golün atıldığı müsabakayı 3-1 kaybetti. Cenk Uluçınar, İsa Çiftçi, Yasin Emre Ceylan hakem üçlüsünün yönettiği maçta Kayserispor 18. dakikada Duran Efe Güçlü'nün golüyle 1-0 öne geçti. İlk yarısı 1-0 sona eren maçın ikinci yarısında konuk ekibin golleri geldi. Maçın 47. dakikasında Mervan Müjdeci skora denge getirirken 78. dakikada penaltıdan Mehmet Efe Bodur takımını öne geçiren golü kaydetti. Maçta son golü 81. dakikada Hüseyin Yiğit kaydetti. Müsabakada Kayserispor takımından Hakverdi Servidalı 69. dakikada, Gaziantep takımından Furkan Berat Şimşek 82. dakikada kırmızı kart gören isimler oldu. U16 Gelişim Ligi'nde mücadele veren Yukatel Kayserispor sahasında Gaziantep ekibini mağlup etti. Maçın tek golünü Mahmut Han Polat kaydetti. U16 Gelişim Ligi'nde mücadele veren Yukatel Kayserispor sahasında Gaziantep Futbol Kulübü'nü tek golle mağlup etti. Ligin 6. hafta maçında Erkilet Stadında Gaziantep takımını konuk eden Sarı Kırmızılılar, Mahmut Han Polat'ın ayağında 3. dakikada bulduğu golle kazandı. Muhammed Boylu, Mehmet Samet Arpacıktaş, İbrahim Bayram hakem üçlüsünün yönettiği müsabakayı tek golle kazanan Sarı Kırmızılı temsilcimiz, grupta oynadığı 5 maçta 4. galibiyetine imza atarak liderliğini sürdürdü. Efendim, bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte ETV ekranlarında görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.